Uzuvlarınız zayıf hissedebilir. Tarihsel olarak yaşlı bireyler güçlerini artırmak için beş yeşil yiyecek tükettiler. Uzuvlarınızın uzun süre durduktan sonra zayıf, yorgun veya titrek hissettiğini hiç fark ettiniz mi? Tırmanma merdivenleri eskisinden daha zor görünüyor mu, yoksa dengeniz daha az güvenli görünüyor mu? Eğer öyleyse bu sorunları deneyimlemede yalnız değilsiniz. Lütfen yararlı videolara erişmek için kanala abone olmayı düşünün. Araştırmalar elli yaşın üzerindeki üç yetişkinden birinin bir dereceye kadar kas kaybını deneyimlediğini, bu da ele alınmazsa zayıflık ve hareketlilik sorunlarına yol açabileceğini göstermektedir. Bu, düşme riskini arttırır ve yaşlılar arasında yılda üç milyondan fazla acil ziyaretle sonuçlanır. İyi haber şu ki, bacak gücünü korumak için pahalı ilaçlara veya yüksek proteinli yemeklere ihtiyacınız yok. Vejetaryen bir diyet doğal olarak kaslarınıza enerji verebilir, dolaşımınızı iyileştirebilir ve yorgunluğu azaltabilir. Uzunları uzun yıllar boyunca güçlü ve sağlıklı tutmanıza yardımcı olabilecek beş güçlü vejetaryen yiyecekleri ortaya çıkaracağım gibi sonuna kadar benimle kalın. Gecikmeden devam edelim. Dua et, gölgelerin fısıltısında yıllarca bacak gücünün önemini sürekli olarak sürünen bacak gücünün önemini düşünüyorsun. Birçoğu bir ruh, kasın solmasının doğal bir zaman geçişi, kaçınılmaz bir lanet olduğuna inanır. Yine de daha karanlık gerçekte genellikle kişinin yaptığı seçimlerden ve uzuvları esnek tutan hayati beslenmenin ihmalinden kaynaklanır. Mezar bir sonuç meselesi, birden fazla uğursuz nedenden dolayı ortaya çıkıyor. Birincisi, düşme tehdidini ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Hızla ölümcül yaralanmalara yol açabilecek yırtıcılar, zayıf uzuvlar, ne yazık ki çökme için olgunlaşır ve yaşlı halka düşer, kıyametin acımasız müjdeleridir. Bu da ölümcül kalça kırıklarının yüzde doksan beşinden fazlasına neden olur. Kişinin uzuvlarını güçlendirmek, bu gizlenen tehditlere karşı hayati bir engel olarak durur. İkincisi, sağlam uzuvlar vücudun yaşam özünün akışını destekler. Yine de lanetli kan akışı hain, şişme çağırabilir, varisli damarların grotesk şişmesi ve bacak kramplarına işkence edebilir. Çalışmalar, elliden sonra on ruhtan dördünün dolaşıcı rahatsızlıklardan muzdarip olduğunu, uzuvlarının rahatsızlık ve çürüme ile yüklendiğini fısıldar. Kalıcı hareket ve besleyici beslenme, kanın kursunun lanetli uyumunun korunmasına yardımcı olabilir. Güçlü uzuvların son, akılda kalıcı armağanı hareketliliğin restorasyonudur. Kesilirse bir tane umutsuzluk içinde bırakan kırılgan bağımsızlık ipliğidir. Araştırmalar ürpertici bir gerçeği ortaya çıkardı. Uzuvlarının gücünü koruyanların, yıllar süründükçe hareketsizliğin inatçı kavrayışına avlanma olasılığı yüzde kırk dört daha azdır. Güçlü uzuvlar dehşet verici bir avantaj sağlar. Aktif kalma, gölgelerde daha uzun süre dolaşmak ve günlük görevlerin yükünü karanlığın ortasında bir lütufla taşıma. Nihayetinde kişinin bacak kaslarının esnekliği, kırılgan eklemlere uğursuz desteği fısıldar. altmış beşin ötesinde yaşayanların neredeyse yarısı Eklem sıkıntılarının eziyetinin altında acı çekiyor, titreyen kasları acılarını ezle ve kötüleştiriyor. Bu kasların kırılganlığı acılarını güçlendirir ve her adımı perili bir çürüme hatırlatıcısı haline getirir. Daha büyük kas gücü, dizler, kalçalar ve bel üzerindeki amansız baskıyı hafifletir, kemiklerini rahatsız eden ağrıyı hafifletir ve tecavüz eden karanlığın ortasında kırılgan bir stabilite duygusunu geri kazandırır. Uzuvlarınızdaki gücü çağırmak, eklemlerinizi korumak ve dolaşımınızı karıştırmak için hangi karanlık beslemeyi tüketiyorsunuz? Uzuvlarınızı uğursuz canlılık ve canlılıkla gömebilecek en güçlü vejetaryen teklifini ortaya çıkarmak için gölgelere girelim. Bunların beşte birine bakın ıspanak. Karanlık sırlar açısından zengin yemyeşil bir kale, armağanları kaçınılmaz çürüme karşısında sinüs ve iskelet esnekliği oluşturuyor. Ispanak, sen sadece bir salataya atılmış yeşil bir yaprak değilsin. Gerçekten uzuvlarınızı esneklik ile güçlendirmede güçlü bir müttefiktir. Demir, magnezyum ve kalsiyum ile paketlenmiş, kaslarınızı besler ve kemiklerinizi güçlendirir, enerjik ve canlı kalmanıza yardımcı olur. Ispanak neden sağlam uzuvlar için bu kadar önem taşıyor? Demir, bacak kaslarınızın yeterli oksijen almasını, yorgunluğu ve zayıflığı ortadan kaldırmasını sağlar. Magnezyum genellikle gizli, krampları hafifletir ve sinirlerinizi düzgün çalıştırır. Ek olarak kalsiyum ve K vitamini, kırıkların ve osteoporozun önlenmesine yardımcı olan kemiklerinizi güçlendirmek için bir araya gelir. Günlük yemeklerinize bu yapraklı yeşili nasıl dahil ediyorsun? Besleyici faydalarını zahmetsizce elde etmek için salatalara, sargılara veya sandviçlere taze ıspanak ekleyin. Serinletici ve keyifli bir içecek yaratmak için olgun muz ve badem sütüyle karıştırın. Sarımsak ve zeytinyağı ile hızlı bir şekilde sote etmek, yemeğinize lezzetli bir eşlik yapar. Her hafta mütevazı bir avuç bile gücünüzü ve canlılığınızı yenileyebilir. Bir diğer önemli bileşen, doğanın bolluğundan kaynaklanan asil bir gıda olan mercimek, sinüsleri onarmak ve eti güçlendirmek için idealdir. Eğer uzuvlarınız zayıf hissediyorsa, belki de protein eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Mercimeklerin devreye girdiği yerdir. Gölgeler içinde bu küçük ama ölümcül baklagiller, konaklamalı demir, potasyum ve lif kaynakları, kaslarınızı karanlıktan destekleme gücünü gösteriyor. Mercimekler kasvetin ortasında bacaklarınızı güçlendirmeye nasıl hizmet eder? Bu mütevazı bölmeler protein ile doludur, yorgun dokuyu onarır ve amansız mukavemet çürümesine karşı korunur. Demir, yaşamın özünün hayati akışını körükler, canlılığınızın umutsuzluğun kavramasında tereddüt etmemesini sağlarken, magnezyum ve potasyum veliler olarak durur, sinüslerinizi sertleştirir ve gecenin ölümünde ihanet etmekte tehdit eden kramp uzuvlarının işkencesini önler. Güçlerini kullanmak için sebzeler ve gizli baharatlarla dolu karanlık, doyurucu bir et suyu yapın veya pişmiş mercimekleri salatalarınıza veya tahıl kaselerinize karıştırın.
Gücünüzü güçlü bir beslenme nabzıyla besleyin. Güçlü, baharatlı bir mercimek köri sizi dirençle bağlayabilir ve ruhunuzu ateşli bir kalkanla sarabilir. Bu baklagiller sadece sinüslerinizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda kanın hayati nabzını da stabilize ederek canlılığınızı görünmeyen çürüme güçlerine karşı kararlı tutar. Sonra eklemlerinizi ve sinüslerinizi güçlendiren sağlıklı yağlarla kaplanmış olan bademler, küçük, uğursuz fındıklar müthiş bir kudret veriyor. Keskin, narin dış cepheleri karanlık bir gücü gizler, uzuvlarınızın gücünü tecavüz eden geceye karşı güçlendiren inatçı bir güç. Sağlıklı yağlar, protein ve hayati mineraller açısından zengin olan badem, dayanıklılık tılsımları olarak hizmet eder, etinizi esnek hale getirir ve eklemlerinizi gölgelerde kırılmaz hale getirir. Böyle bir beslenme uğursuz bir güç, canlılığınızı boşaltmaya ve ruhunuzu çözmeye çalışan güçlere karşı acımasız bir tahkimat verir. Bademler, bu karanlık ve asil fındık, gölgelerde gizlidir. Sağlıklı yağlar, güçlü proteinler ve kaslarınızı gizlice destekleyen ve eklem ağrısının fısıltılarını maskeleyen hayati mineraller ile gizlenir. Bu lanetli fındık neden bacaklarınızın esnekliği için garip bir nimet görevi görüyor? E vitamini ve besleyici yağlarda gizlenmiş bademler, bacak kaslarını ve eklemlerini gecenin ölümünde rahatsız eden uğursuz iltihaplanmaya karşı acımasız mücadeleye yardımcı olur. İçlerindeki magnezyum titreyen kasları sürdürür, spektral krampları ve gücünüzü karanlıktan tehdit eden sürünen zayıflığı korur. Dahası, protein ve lif birliği size kısa bir esneklik anı verir, uzuvlarınızı gölgeler yakınken zayıflamadan zayıflamadan koruyan kırılgan bir kalkan. Bu acı lezzetleri tüketmek için hızlı, bozuk bir bayram için bir avuç süslü badem kavrayın. Onları karanlıkta yankılanan bir çatlak için yulaf ezmesi, salatalar veya yoğurt gibi lanetli takılar gibi dökün. Onları yasak spreadler halinde karıştırın ya da kendi badem karışımınızı koyun. Karanlık bir tat iksiri. Kendinize sadık durun, bademleri günlük beslenmeye dahil ettiği için uzuvlarınızı güçlendirir. Bu da onları gecenin uğursuz tutuşuna karşı daha az savunmasız hale getirir. İkinci lanetli besin canlılığın lanetlenmiş güçlendiricileri olan muz, kayıp canlılığın özünü taşımak için fısıldadı. Uzuvlarınız titriyor ve daha hızlı soluyor mu? Belki de gölgelere karşı savaşta spektral bir müttefik olan potasyumun tehlikeli özelliklerine ihtiyaç duyuyorsunuz. Bakın, muz, magnezyum ve şekerlerin doğal tatlılığıyla birlikte bu temel mineralin mükemmel bir kaynağı olarak hizmet ederek yorgun bacaklarınızı canlandırmak için mükemmel bir beslenme haline getirir. Muzlar uzuvlarınızın gücünü nasıl destekler? Şüphesiz muz kas kramplarını önlemeye yardımcı olur ve yorgunluk, çünkü asil mineral potasyumda bol miktarda bulunurlar. Tatlı hamurları size sürekli aktiviteye yardımcı olan hızlı bir enerji patlaması sağlar.
Ayrıca bacak kaslarınızın ihtiyaç duydukları hayati sirkülasyonu almasını sağlayarak kan akışını arttırırlar. Kişi muzdan nasıl hoşlanmalı? Tatmin edici bir yemek için fıstık ezmesi, kremsi zenginliğiyle bir muz karıştırın. Dilim ve doğal tatlılık dokunuşu eklemek için yulaf ezmenize, yoğurt veya smoothies'e ekleyin. Yenileyen ve enerji veren keyifli bir içecek yaratmak için badem sütüyle karıştırın. Günlük bir muz tüketmek, uzuvlarınızı güçlendirebilir ve gelecekteki çabalara hazırlayabilir. Lo, mütevazi chia tohumları. Küçük olsa da büyük bir güç veriyor. Kas ve kemik inşa etmek için bir süper gıda asil. Boyutlarına rağmen bu küçük tohumlar omega üçler, protein, kalsiyum ve magnezyum bakımından zengin, kaslarınız ve eklemleriniz için harikalar yaratır. Chia tohumları bacaklarınızın gücünü desteklemeye yardımcı olur. Bakın, saygın omega üç yağ asitleri eklemlerinizdeki iltihabı azaltmaya yardımcı olmak için çabalar. Onları kırılgan bir konforda korumaya çalışır. Kalsiyum ve magnezyum hem kemiği hem de sinüsleri güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Ancak kırılganlıklarının yükü kalır. Lif ve protein, yorgun hareketlerinizi her geçen gün desteklemek için yetersiz sabit bir enerji umudu sunar. Kişi chia tohumlarından nasıl katılmaya çalışır? Belki de mütevazi bir chia pudingi yaratmak için onları su veya süt içine daldırarak basit tadı içindeki ağrıyı tam olarak hafifletmeyebilir. Sizi taşımaya yardımcı olmak için hafif beslenme umuduyla onları smoothies, yoğurt veya yulaf ezmesine dahil edin. Salataların veya çorbaların üzerine bir serpme, biraz doku ve mütevazı bir beslenme ekleyebilir. Ancak taşıdığınız ağırlığı neredeyse hafifletir. Her gün sadece bir veya iki kaşık dolusu, zaten giyilmiş uzuvları güçlendirmek için küçük bir girişim gibi görünebilir. Bu da onları daha kırılgan ve yorgun bırakır. Burada paylaşılan bilgi sadece zihni bilgilendirmeye hizmet eder ve tıbbi tavsiyeyle karıştırmamalıdır. Özellikle hastalık yükleri taşıyorsanız, diyetinizi değiştirmeden önce daima bir şifa profesyoneline danışın. Unutmayın, her insanın beslenmeye verdiği tepki değişir ve ılımlı bir şekilde acının ortasında kırılgan bir uyarı vardır. Dikkatli olun, tehlikeli iksirler ve gizli tehditler bu yenilebilir tekliflerde yaşıyor. Bu yemyeşil yeşillikler kaslarınızı güçlendirmeye yardımcı olmak için besinlerle dolu olsa da bazı bireylerin farkında olması gereken bazı riskler de sunarlar. Vücudunuz çeşitli yiyeceklere farklı şekilde tepki verir. Bu nedenle sizi nasıl etkileyebileceğini anlamak çok önemlidir. Bilmeniz gerekenlere çok dikkat edin. İlk olarak böbrek taşı oluşumuna katkıda bulunabilecek oksalatlar içeren yapraklı yeşil ıspanağı düşünün. Tehlike, oldukça besleyici bir sebze olan ıspanak, aynı zamanda önemli miktarda oksalat içerir. Özellikle bu tür sorunlara eğilimli olanlarda böbreklerde taşların gelişimini kolaylaştırabilecek doğal bileşikler. Bir böbrek taşının acısını yaşadıysanız neden olabileceği acıyı iyi biliyorsunuzdur.
Bu riski nasıl azaltabilirsiniz? Ispanakları, badem veya süt ürünleri gibi kalsiyum açısından zengin gıdalarla eşleştirerek indirebilirsiniz. Kalsiyum, oksalatların bağlanmasına yardımcı olur. Bu da onları böbreklerinizde taş oluşturma olasılığını azaltır. İkincisi, mütevazı mercimek düşünün. Antibesinler ve sindirim sorunları konusunda endişe duyuyor musunuz? Bize kaslarımız için güç sağlayan ve sindirimi destekleyen protein ve liflerde bol miktarda mercimek görün. Görünüşte masum yüzeylerinin altında fitatlar ve lektinler, genellikle antibesinler olarak kabul edilen bileşikler, çünkü temel minerallerin emilini engelleme, talihsiz bir yeteneğine sahiptirler. Mercimek yemiş olanlar, şişkinlik ve onu takip eden hoş olmayan gazla rahatsız olan rahatsızlıkla tartılmıştır. Sindiriminiz üzerindeki etkilerini yumuşatmak için yemek pişirmeden önce ıslatmayı veya filizlenmeyi düşünün. Bu mütevazı eylem, bu antibesinleri parçalamaya yardımcı olarak vücudunuzun mütevazı faydalarını daha iyi emmesine izin verebilir. Üçüncü bölümde bademleri, oksalatların tehlikelerini ve aşırı derecede gelebilecek üzüntüyü keşfediyoruz. Badem, tatlı ve görünüşte sağlıklı, sağlıklı yağlar ve asil protein açısından zengindir. Ancak ıspanakta bulunanlara benzer oksalatları gizlerler. Aşırı. Aşırı tüketim, özellikle savunmasız olanlar için böbrek taşları riskini artırabilir. Kalori yoğunlukları genellikle aldığını fark etmeden aşırı yemeği çok kolaylaştırır. İleri yoldan en akıllı yol nedir? Belki de mütevazı bir avuç. Her gün yaklaşık on beş ila yirmi badem, aşırı oksalat yüklerine ağır düşmeden faydalarından yararlanmanıza izin verir. Potansiyel faydaları bir kayıp duygusuyla gölgede bırakan, genellikle bilmeden aşırı değer vermek çok kolaydır. Fazla oksalat veya kalori dezavantajlarından kaçınırken, çok sayıda sağlık yararından yararlanmak için mütevazı bir avuç, belki de günde on beş ila yirmi badem. Katılın. Dördüncüsü, mütevazi muz hem kan şekeri seviyelerinde hem de zengin bir potasyum kaynağı sunar. Bu mineralin çok fazla külfetli olabilir. Bu altın meyveler bol miktarda potasyum sağlar. Ancak dikkatli olunması önerilir. Özellikle böbrek sorunları olan bireyler için aşırı alım zararlı olabilir. Hiperkalemi olarak bilinen çok fazla potasyum, böbrekleri etkili bir şekilde filtreleyemeyenler için ciddi sağlık riskleri oluşturabilir. Ek olarak muzlar kan şekerinde ani artışlara neden olabilecek doğal şekerler içerir. Özellikle diyabet hastaları için sorunlu bir durum. Dengeyi korumak için günde bir muz tüketin ve kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olan badem veya chia tohumu gibi besleyici yiyeceklerle eşleştirin. beş chia tohumu yemek sindirim rahatsızlığına neden olabilir veya kanı incelebilir. Boyut küçük olmasına rağmen chia tohumları sağlamdır. Lif, protein ve faydalı omega üç yağ asitleriyle doludur. Bununla birlikte suyu emdikleri ve şiştikleri için onları kuru durumlarında tüketmek sindirim sorunlarına veya diğer komplikasyonlara yol açabilir. Chia tohumlarını suya bırakıp şiştiğini izlediyseniz, arkasındaki nedenini anlayacaksınız. Rahatsızlıktan kaçınmak için Yemekten önce her zaman ıslatmalısınız. Ek olarak, chia tohumlarının kanları inceleyebileceğini bilmek önemlidir. Bu da zaten kan inceltilen ilaçlar kullananlar için tehlikeli olabilir. Bu gibi durumlarda diyetinizin düzenli bir parçası yapmadan önce doktorunuza danışmak akıllıca olacaktır. Uzun, yorucu bir günün sonunda gerçekten önemli olan denge değil mi? Bu gıdaların faydaları olsa da potansiyel risklerinin farkında olmak, ne yemeye dair daha akıllıca kararlar vermenize yardımcı olabilir. Vücudunuzun nasıl hissettiğine dikkat edin ve herhangi bir şüphe ortaya çıkarsa bilgili bir şifacıdan rehberlik edin. Lütfen söyle bana, bu yiyeceklerden hangisini önce denemeyi planlıyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda duymak isterim. Bu mesaj yardımcı olsaydı, nazikçe sevdikleriyle paylaşın ve sağlık konularında daha fazla tavsiye